Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, yeni karakter yaptım kendime, bilgisayardan oynuyoruz. Arkadaşlar bunu şuradan alıyorsunuz. Size göstereyim. Şimdi arkadaşlar yürüyelim bakın. Şimdi şöyle yapalım. Bakın burada. Bunun üstüne basıyorsunuz. E-Morp yazıyor. Ya da Türkçesi yazabilir. Bizde İngilizce. Arkadaşlar burada bir obby'yi bitiriyorsunuz. Bu obby'nin ismi de çıkıp göstereyim size. Evet. Obby'nin ismi de nerede yazıyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu obby'nin ismi yok. Ha evet arkadaşlar şu. Şimdi size göstereyim, durun. Bakalım bu muydu? Evet bu arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. Bir daha ismi Super Fun Obby. Bu arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bakın bu. Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Görüşürüz.